Hani ihtiyaçlarımızı bir liste yaptık. Hani 1, 2, 3, 4, 5 bir sıralama koyduk. Bu insanların hani çok acil diyelim ki evinde engelli olan, hasta olan, yaşlı olan varsa erzak desteği verdik, kira desteği ama kendi gönüllerimizin hani hepsi emekçi insanlar. 50 atıyor, 100 atıyor, 200 atıyor, topluyoruz. Kirasını ödüyoruz, erzak işte kartı veriyoruz şeklinde. Ve bu süreçte hani tabii yine mülteciler ve diğer ihtiyaç sahiplerini de gözettik. Son işte birkaç aydır da şunu yapıyoruz ekstra askıda fatura uygulaması. Yani ama kendimiz bize liseden faturalarını gönderiyorlar, paylaşıyoruz kendi gruplarımızla. İşte birisi su faturasını ödüyor, birisi elektriğini ödüyor, birisinin kira borcu varsa acil hemen diyoruz ki bunu böyle ben öderim diye IBAN numarası paylaşıyoruz böyle. Yani biz buna aracılık ediyoruz.
Pandemi ağır bir süreç olarak seyrediyor. Bir yılı geride bıraktık. İktidarın fikri sermayeye hizmet, halka hizmet değil. Bu da çok açık görüldü. Çünkü fabrikalar hiç durmadı diye övünüyorlar. Çarklar hiç durmadı diye övünüyorlar. Gerçekten durmadı.
Durmadı, evet.
Ama Covid ölümleri de durmadı. Vakalar da durmadı. Ama sanat durdu. Yani şimdi çarklar dönsün diyorsun. İşçileri zorla tezgahlara sürüyorsun. Dip dibe çalıştırıyorsun. Bu dönemde zenginlerle fakirler arasındaki uçurum iyice artmış durumda. Zenginler yoksullaşmamış. Parasına para katmış. Kar oranları ortada. Sabancısı, Koç'u hepsi açıklıyor. 2020 pandemi kar oranlarını açıklıyorlar. Karla kapatmışlar, yüksek karlarla. Ama insanlar aç. Bütün bu fedakarlıkların, bütün bu ölümlerin, ödenen bedellerin, hastalanmaların karşılığı bir avuç sermaye sınıfının zenginleşmesi olmamalı. Onlar bu işleri gereksiz görüyorlar. Gereksiz görüyorlar. Hatta mümkünse bu işler yapılmasını istiyorlar. Bizim sahada gördüğümüz şey bu. Oysa çarkların yanında sanat, üretimin yanında sanat toplumun ruhu. Sanat susarsa toplumun ruhu susar. Kurumaya başlar. Sanatın bu açıdan canlandırılması, sanatçının desteklenmesi gerekiyor. Biz açıkça Emek Partisi olarak diyoruz, her yerde söylüyoruz. Bugün siz de ifade ettiniz. Müzisyenlerin kayıt dışı çalışma şartları ortadan kaldırılmalıdır. Meslek tanımı açık hale getirilmelidir. Yani bu konuda bazı düzenlemeler var ama çok yetersiz. Bunun pandemi sürecinde hızlandırılması gerekiyor. Güvenceli, denetlenebilir ve desteklenebilir bir meslek haline getirilmesi gerekiyor. Başta işçi sınıfımız olmak üzere, emekçiler olmak üzere mağdur olmuş bütün kesimlerin birleşik bir mücadelesini örmek ve bu mücadelenin bir halkası olarak da 1 Mayıs'ta bunu iktidara göstermek.